Yuhuu.
Hey.
Ferhat iyi gördün ha.
Hoppa, hadi bakalım bu da gitti.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
İyi, sen ne yapıyorsun? Ah bıraktı mı lan? Bıraktı.
Vallahi mi? Yok sanki.
Vallahi gel, yolda bıraktı.
Ya benim gibi usta balıkçı değilsin ondan.
Tüh.
Tamam şimdi söyle. Konuş.
Evet arkadaşlar çekiyoruz şimdi, geliyor güzel bir balık.
Kofana kofana.
Yok be ya.
Hop.
Gel.
Getir paşam, getir kuzuyu, getir kuzuyu.
Şimdi gel, yavaş yavaş. Dur. Şunun içinden al. Gel abi gel. Ha. Ha. Tamam. Oradan olmaz. Buradan çekeceğim.
Evet.
Güneşe karşı hiçbir zaman fotoğraf iyi çıkmaz.
Sen hiç duymadın mı bayıra karşı?
Oğlum oradan gözükmüyor ki. Bunlar hep video ha, konuş.
Evet arkadaşlar. Ha şöyle maşallah be. Etti herhalde on on beş tane oldu şu ana kadar. Saat daha kaç? on.
On.
Evet arkadaşlar rastgele.
Nasıl gelsin bakayım. Bilirsin.
Hadi. iki Aralık iki bin yirmi beş.
Aralık mı? Ocak olmasın.
Şey, hangi?
<laughs> Ocak, ocak ya.
Ha Ocak'ta mıyız?
<laughs>
Ha pardon. Söylesene de lan. Oo bak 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 bak. iki Ocak. Ay yavrum benim be. Şuna bak bak hey. Şş.
Ey maşallah be.
Büyük balık, şey, büyük makara, büyük balık. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi rahat yedi yüz elli sekiz yüz gram civarında.
Hakikaten
Maşallah elhamdülillahi rabbil alemin. iki Aralık şey iki Ocak iki bin yirmi beş tuttuğumuz karagözler. EŞKİNACİ Ferhat bu işi yapıyor. Evet.
maşallah helal olsun. on numara beş yıldız bak.
Beni bir çek önce ya. Durmak yok, yola devam. Hey yavrum benim.
Ey maşallah be. İşte Ferhat.
EŞKİNACİ Ferhat.
Yani.
Eskiden Ferhat
Tamam devam. Nazik bir şekilde sar.
Oğlum ben bir video çekiyorum baksana.
Biliyor da bu kepçe isteyecek gibi geliyor.
Ferhat, Ferhat sen kepçe olmasa Ferhat.
Tamam tamam sen kepçelik dersen
Kepçelik mi?
Kepçelik abi.
Ferhat.
Bence bence kepçelik bu.
öyle mi?
Değil mi?
Yanaş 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 yanaş.
Çek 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 gitsin ben çek.
Yanaş kaldır ya Allah bismillah. Oo güzelmiş harbiden. Ya üstüne atma ha.
Hakikaten güzel bir şey.
Şu çukura koy. Ha. Ya da taşın üstüne koy. Güzel.
Burada
İsmail ne düşünüyorsun bu hakkında, konu hakkında?
konum muazzam aga.
Buradan yakalanmış ya lan. Evet.
Ha?
Şuradan yakalandığı yere bak.
Hii, ay dıştan.
Dıştan. Ne geldi la?
Yavrum bak görüyor musun? Görüyor musun? Bak bak bak.
Bu arkadaş da çekti.
Yavrum benim be. Yiyeyim be. Getir şunu ikisini be.
Kopanamasın be.
Şey, şöyle bir çeksin bir, tamam mı?
Ha getir bakalım şimdi. Kaldır bakalım ikisini de.
Evet arkadaşlar. iki bin yirmi beşin ilk ayı, ayın ikisi.
Kaldır kaldır kaldır.
Osman, İsmail, EŞKİNACİ Ferhat grubuyla beraber bugün şov yapıyoruz arkadaşlar. Belki şu anda e, kırkıncı balığı almış olabiliriz.
kırk bir diyelim.
<laughs> kırk bir kere maşallah.
Maşallah olsun.
Hadi bak.
kırk bir kere.
Evet, iki bin yirmi beşin ikinci günü, Ocak ayının ikisi çekiyor şu anda Osman. Adı güzel. Haydi ya Allah bismillah. Vurdurma şunları ya. Vurdurmadan bir çek be. Eh koçum benim be. İsmail Ortak. Oktar. Evet. Dostum be. Koçum benim be. Bu ne be?
Görüyor musun bak ben senin attın mı?
Ha, iğne de ağzında hemen rahat çıkar. Denize de bak abi ya.
Ben attığım yeri görüyor musun adam?
Deniz çarşaf ya. Deniz çarşaf ya. Evet. Hadi bakalım rastgele. Bayrağımız bugün garip. Evet arkadaşlar, tekrar tekrar söylüyorum. Ee, bugün Ocak iki iki bin yirmi beş. Ee, tuttuğumuz karagözler gördüğünüz şekilde ağda görüldüğü gibi. Maşallah tam saydık elli parçayı geçiyor şu anda. Burada elli parçanın üzerinde karagöz balığı var. Hepsi canlı canlı. Yani büyük irilikleri de şunlar maşallah çok güzel. Gördüğünüz gibi. Yani şöyle bir ayakkabım benim bayağı bir kırk dört numara ayakkabı. İşimiz bizim bu. Ne yapalım? Herkese rastgele. Arkadaşlar ben EŞKİNACİ Ferhat. Ee, şu anda gündemimizde karagöz balığı biliyorsunuz. Ee, bugünkü tuttuğumuz karagözleri hep beraber bir görelim bakalım. Bugünkü arkadaşlarımız kim? İsmail Oktar, ee, Osman Adıgüzel ve ben Deniz EŞKİNACİ Ferhat. Gel bakalım görelim şu balıklarımızı. Bugünkü tuttuğumuz balıklar üç arkadaş. Ne yapalım? Acizane tuttuk üç tane balık. Şöyle bir göstereyim. bir, iki,
Evet.
üç tane. Allah bereket versin. Oltası suda olanlara rastgele.
Kişi başına bir tane.
Ha, birer tane şükretmek lazım ama şükredersen Allah şükrünüzü arttırır. Nasıl arttırır? İşte şurada gördüğümüz gibi. Sarılma sineği. Önüme engel olmuş. Sarım sineği. Bir de görelim denizdeki balıkları. Dur sen şurada bir yerde dur.
Ben de geleyim, ben de geleyim.
Çok yakın gelme yani. Ha.
Aha.
Evet arkadaşlar.
EŞKİNACİ Ferhat yaptı gene yapacağını. Balığın anasını gözünden vurdu. Evet. Gördüğünüz gibi aa, ya Allah bismillah. Yani ben diyeyim on beş yirmi kilo, sen de otuz kırk kilo.
Hay maşallah.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Nasıl kaldıracağım ben bunu bilmiyorum. Göbeğim çıkabilir.
Yardım edeyim mi? <laughs>
Aynen, bir yardım da lazım yani.
Evet. Osman arkadaşımız.
Geliyor mu? Ay maşallah.
Osman arkadaşımız yine aldı bir tane.
Yok. Yok be, gelmiyor.
Bırakmadı, bırakmadı. Daha gelir o.
Yok bıraktı aga bıraktı.
Bıraktı mı? Ha, tamam.
Dur, devam edeceğiz. Kapatma.
O ne yapmış? Heh.
Evet arkadaşlar, şimdi bunları yukarı kaldıracağız bakalım. Haydi ya Allah bismillah. Çık yukarı çık. Oh. Yardım imdat. Afata haber verin. Bana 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 bana. Oh. Hoppa. Hoppa. Troll attık bugün bu troll. Denize oltalarla. Evet arkadaşlar. Yemimizde gördüğünüz gibi kırmızı ot. Şöyle göstereyim. Balığın en sevdiği ot. Bağlanmış vaziyette. Şimdi bir de bunları sayıp da size göstereceğiz. Şimdilik bu kadar. Herkese rastgele.